28 Mayıs Cuma. Pandemi günlerinde açılma gelirken ben de şöyle bir açılayım dedim. Yine Karamürsel köyleri vadide bisiklet. Bugün rota, hedef Fulacık. 3 gün önce binmiştim. Pardon, 4 gün önce binmiştim. Fark etmez işte 4-5. Daha kısa tur atmıştım. Bugün uzun tur, Fulacık etabı tırmanış. Bakalım yapabilecek miyiz? Hava muhteşem ya. 22 derece civarı. Hafif puslu. Terlemeden, üşümeden muhteşem bir havada şansıma basacağım bugün. Geçen gün bindim. 29 dereceydi, yandım resmen. Birazdan bulutlar dağılır ama olduğu yere kadar artık.
Burası Çamdibi Baraj Göleti. 4 gün önce farklı bir rotadan gitmiştim. Barajın sol tarafından Yalakdere'ye dönmüştüm. Bugün 650 metrelik Çamdibi Fulacık etabına gireceğim. Bir hayli sıkı tırmanışlar olacak birazdan. Ki buraya kadar da zaten aralarda yokuşlar vardı ama kırıcı yokuşu yoktu. Bundan sonrasında bir hayli zor yokuşlar olacak. Bir de Yalakdere'ye indikten sonra, vadi tabanına indikten sonra bir de eve çıkış var. Eve çıkışa kadar da bir hayli arada yine İnebeyli'ye doğru kırıcı yokuşlar olacak. Bakalım kaç saatte tamamlayacağım. Şimdilik 45 dakikayı yedim. Arada drone falan da çektim tabii, ayrı konu. Biraz video falan da çekiyorum. Çok güzel bir baraj gölü. Hani baraj göllerine biraz karşıyım ama burası fotojenik. Evet. Kuşlar ötüyor. Beyefendilerden fırsat bulalım da arada ben de konuşayım. 400 metrelik etabı tırmandım. Çamdibi köyüne varmak üzereyim. Beklediğimden çok iyi çıktı performans. Bu kadarını beklemiyordum açıkçası. Evet, kendimi de çekeyim de ne yaptığımı görmüş olun. Lütfen, bu da bisikletimiz. Şöyle bu aletle yokuşları eze eze çıkıyorum ha. Eze eze çıkıyorum. Coşkuyu vermişimdir. Pek coşkuluyumdur. Arkadaş foto çekeceğiz. Çamdibi. Ne oluyor arkadaş ya?
Evet, Fulacık en yüksek nokta. 650 metreye çıktım. Tek etap tırmanış. 50'den 650'ye 600 metre. Bundan sonrası süper bir iniş var. Yaklaşık bir 550 metre tek kalemde irtifa kaybedeceğim. Oh, şöyle sırtın üzerinden gideceğim. Sağlı sollu vadi olacak. Muhteşem manzaralar altında inişe geçeceğim şimdi. Oo, baraja bak, baraja! Bu sabah çıktığım, geldiğim rota bu havada. Hava 22 derece, muhteşem. Hatta 19-18 olduğu yerler olmuş yukarılarda, Fulacık civarlarında. Rota İnebeyli, Valideköprü, Çamdibi, Fulacık, Yalakdere, İhsaniye, Hayriye, İnebeyli ve Karaahmetli olacak eve dönüş. Şu an neredeyse çıkış etabı olarak büyük kısmını çıktım ama hala iniş var. Eve doğru dönüşte de 3 tane daha etap çıkış var. Bu bölüm zor. 2019'da en son Murat'la bu rotaya girmiştik. O zamandan bu yana bir daha tek başıma bu rotaya hiç gelmedim. Başka birisiyle de gelmedim. Hep aşağıdaki antrenman amaçlı kısa turu yapıyordum. 5 gün önce de yine aynı rotayı yaptım. 2 saatte çıktığımı 5 dakikada indim tabii. Bir de öyle bir durum var. Şimdi birazcık daha yükselip irtifa kazanıp sonra bizim de evin manzarasının içinde bulunan vadiye dönüş. Yalakdere, Hayriye, İhsaniye, Karaahmetli ve İnebeyli köylerinin olduğu vadi. Aşağıdası en yakın köy Yalakdere.